Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün kanalda pek yapmadığımız bir şey yapacağız. Farklı bir konsept olacak belki bizim için. Bugün beraber bir yazı okuyacağız. Yazının başlığı iOS mi yoksa Android mi daha güvenli? Shift nokta net'teki bir yazar yazıyor ve bu yazıyı okuyup biraz gülüp <laughs> eğlendikten sonra <laughs> sorunun cevabını yazıyı okurken kendi adıma vermeye çalışacağım. Bu arada baştan söyleyelim, bu yazıda birçok komik element var. E, ama tabii ki kimse gidip hani kötü yorum falan yapmasın. Amacımız aslında biraz eğlenirken öğrenmek, öyle söyleyeyim. Bu yazıdaki birçok şey insanların aklında, yani günlük e, sokakta dolaşan insanların aklındaki düşünceleri barındırıyor. Dolayısıyla dediğim gibi hani kimse gidip kötü bir şey yazmasın. Ama gelin <laughs> okumaya başlayalım. Akıllı telefonlarda iOS mi yoksa Android mi daha güvenli sorusu ile sıkça duyduğumuz bir soru haline geldi. Çünkü güvenlik hepimiz için ciddi bir konu. Peki bu alanda hangi işletim sistemini tercih edeceğiz? Hangisi bizi daha çok koruyor? İşte detaylar. Android iki bin yedi yılında piyasaya çıkmış Linux bazlı bir işletim sistemidir. Açık kaynaklı bir işletim sistemi olması sebebiyle birçok geliştirici tarafından farklı versiyonları ortaya çıkmıştır. Bu versiyonlardan en çok kullanılanı ise Google tarafından geliştirilen halidir. Aslında bu çok doğru değil. Yani şu farkı ayırmak lazım. Android temelde Samsung'da da, Xiaomi'de de, ne bileyim Oppo'da da, hangi markayı kullanıyorsanız kullanın aynı. Yani tamam, kendi yamalarını falan ekliyorlar ama bambaşka bir Linux tabanlı işletim sistemi pek yok piyasada. Evet, Ubuntu'nun geliştirdiği var galiba, Postmarket O S falan var. Ama bunlar Android'den artık bambaşka sıyrılmış bir işletim sistemi haline geliyor. Android Linux'u kullanıyor ama kendi ekosistemi çok farklı. Ve Google tarafından geliştirilenle işte Xiaomi ya da Samsung ya da diğerleri tarafından geliştirilen arasında çok büyük bir fark yok. Google bazlı Android sürümleri önceden yüklenmiş birçok Google uygulamasıyla beraber gelir. Örneğin Google Maps, YouTube veya Meet gibi. Bu durum Android'in tamamen kendine özgün bir işletim sistemi olmadığını gösteriyor. Yani Android'in tamamen kendine özgün bir işletim sistemi olması için Vanilla mı gelmesi lazım yani? <laughs> Kendi ekosisteminde olan belli başlı uygulamalar var işte. Bu yüzden de Android'in güvenliği hakkında tam bir sonuç ortaya çıkmıyor. İşin market kısmına geldiğimizde ise Google Play Store'un yazılım onay kısmında katı bir duruşu olmadığı göze çarpıyor. Bu durum zararlı bir yazılımın istenmese de Google Play Store'da yer alabileceğini gösteriyor. Yukarıdaki olayın, yani Google Meet, YouTube falan olmasının şeyle ne alakası var? Güvenlikle pek bir alakası yok. Ama şu kısımda duralım. İlginç bir nokta var burada. Diyor ki işte Google Play Store yazılım onaylarını hemen veriyor. Daha kolay veriyor. Evet doğru, yani iOS'e kıyasla Play Store'da uygulama paylaşmak daha kolay. Belli başlı arka planda kod taramaları yapılıyor ama sürekli işte hackerlar bunları aşabiliyor. Apple daha uzun bir süre bekletiyor. Ama bu şu demek değil. iOS Store'da hiç olmadı bu bugüne kadar, hiç zararlı yazılım görülmedi demek değil. Görece evet, Play Store'da yazılımlar, zararlı yazılımlar iOS Store'a göre daha fazla. Bunda bir hemfikir olalım. Devam edelim. iOS gerçekten daha güvenli mi? Neredeyse tüm iOS kullanıcılarının söylediği tek bir şey var. iPhone daha güvenli. Peki gerçekten öyle mi? iOS bizlere Apple bazlı uygulamalarıyla yüklü bir şekilde geliyor. Bu sayede iOS tamamen kendine özgü bir işletim sistemi sunuyor. Şimdi <laughs> Apple bazı uygulamalarla yüklü bir şekilde gelince kendine özgü bir işletim sistemi kuruyor ama işte Maps, YouTube, Meets falan olunca e, Maps, YouTube, Meets de Google'un ürünleri. Sonuç olarak o da kendi ekosistemi. Yani arada <laughs> Apple kendi Apple Music yapınca oluyor, YouTube Müzik olunca olmuyor mu yani? O, o birazcık soru işareti. Devam edelim. <laughs> <laughs> Bu iOS kullanıcılar için iyi haber. Neden iyi haber? Yani aslında sürekli kendi uygulamalarını kullanmalarını istemeleri bence çok iyi bir haber değil. Özellikle veri mahremiyeti için iyi bir haber değil. Bu Android tarafında da geçerli, Apple tarafında da geçerli. Yani keşke mesela ben bir telefonu aldığımda Vanilla gelse, sadece istediğim Maps uygulamasını yükleyebilsem, sadece istediğim ne bileyim video izleme uygulamasını yükleyebilsem falan filan. Bunun da dezavantajları var ama veri mahremiyeti açısından baktığımızda çok da iyi bir haber değil aslında. Veya güvenlik açısından da çok da iyi bir haber değil. Daha sonrasında App Store çevresine geliyoruz ve yazılım onaylarının otomatik değil manuel olduğunu, bu sayede App Store'a bir yazılımın alınmasının daha zor olduğunu görüyoruz. Bu durum Apple'ın zararlı yazılımlara karşı olan hassasiyetini ortaya koyuyor. Bu doğru, az önce de bahsettiğim gibi Play Store'a daha kolay yazılım sokabiliyorsunuz. Ama bakın iki tane haber göstereceğim. İlk haber iki bin on dokuz yılında on sekiz tane zararlı yazılım Apple'ın App Store'una girdi. Tabii haberi de okuyabilirsiniz. Detaylı bir şekilde açıklıyor. Ne kadar manuel onay olursa olsun, ne kadar otomatik onay olursa olsun zararlı yazılımlar her zaman bu App Store'ların içerisine giriyor. Yani günün sonunda kullanıcının bilinçli olması lazım. Kullanıcı neyi indirdiğini bilmesi lazım. Yani siz özgür yazılım kullanırsanız veya geliştiricilerine bakarsanız e, zararlı yazılımlara daha az yakalanırsınız. Burada bence şu olay olmaması lazım. Evet, kullanıcıya güvenli bir sistem verelim, kullansın. Hiçbir zaman hiçbir sistem yüzde yüz güvenli değildir. Dolayısıyla bizim teknolojik bir çağda yaşayan bireyler olarak ne bileyim okullarda insanların nasıl güvenli bir şekilde bilgisayarlarını, telefonlarını kullanabileceğini öğretmemiz lazım. Yoksa diğer türlü siz hangi işletim sistemini kullanıyor olursanız olun, bugün yani masaüstünüzde Linux'ta kullanabilirsiniz, macOS'ta kullanabilirsiniz, Windows'ta kullanabilirsiniz. Ama günün sonunda insanları eğitmediğiniz zaman, e, ne bileyim oltalama saldırısı ne demek bunu öğretmediğiniz zaman ya da internette dolaşırken nelere dikkat etmesi lazım ya da uygulama yüklerken nelere dikkat etmesi lazım, bunları öğretmediğiniz zaman bir platformun ne kadar güvenli olup olmadığı önemli değil. İkinci haberde kısa gösteriyorum zaten. iki bin yirmi iki yılının Ağustos ayından geliyor. Mac App Store'un içerisinde belli başlı zararlı yazılımlar yine kaçmış. Google Play Store'un örneklerine baksak daha fazla. Hatta Google Play Store'da sürekli çıkıyor, sürekli işte siliniyor bu uygulamalar aktif olarak. Ama günün sonunda dediğim gibi önemli olan kullanıcının bilinçli olması. Veri kısmına baktığımızda ise Apple'ı diğer teknoloji şirketleriyle kıyasladığımızda hizmetler ve veri gelirinin daha az olduğunu ve Apple'ın da bu noktaya daha az odaklandığını görüyoruz. Bu yani çok doğru bir şey değil. Tabii Google'la kıyasladığında belki Apple veriden daha az para kazanıyordur ama Apple'ın verilerinizi nasıl kullandığını biliyorsunuz. Apple sizin verilerinizi satarak size kişisel hedeflenmiş reklamlar göstererek para kazanıyor. Hala da öyle. Yani bakmayın işte yok beni takip etme özelliği geldi, beni takip etme diyorsun. Gizlilik sözleşmesine baktığında Apple'ın ekosisteminde hala takip ediliyorsun. Bu konu hakkında daha detaylı bir video yapmıştım. Apple sizi nasıl takip ediyor diye öyle bir başlıktı bilmiyorum. Yukarıya koyarım. Apple'ın ekosistemini kullandığınız sürece siz sürekli takip ediliyorsunuz. Arka planda sizin neler yaptıklarınız sürekli loglanıyor ve bunlar işte Apple'ın reklam platformundaki reklam verenlere satılıyor. Ama burada şu ayrımı da yapmak lazım. Veri mahremiyetiyle güvenlik ayrı bir şey. Bu kanalda sürekli yaptığımız ayrımlardan birisi. Daha önceden çektiğim tehdit modelleme videosuna bakarsanız orada bu ayrımı net yapıyoruz. Veri mahremiyeti, güvenlik ve anonimite çok farklı şeyler.
Veri mahremiyeti dediğimiz şey sizin gereksiz yere karşı tarafa veri vermemeniz demek ve ne kadar veri verdiğinizin bilincinde olmanız ve bu verileri istediğiniz zaman silebilmeniz, istediğiniz zaman tekrar elde edebilmeniz demek. Bunun işte bir sürü alt başlığı falan var. Güvenlikse verilerin güvenli bir şekilde üçüncü partiler tarafından gözetlenmeyecek şekilde aktarılması demek. Diyelim ben Ahmet'e mesaj atıyorum. Ahmet'e mesaj atarken benim yazdığım mesajın üçüncü parti tarafından görülmemesine o mesaj gönderilirken güvenlik deniyor. Mesela şu an ben shiftdelete nokta net'e bağlanırken H T T P S kullanıyorum. Mesela bu site H T T P kullansaydı sadece site güvenli olmayacaktı. Çünkü I S P'imden tutun ağda olan herkes benim shiftdelete nokta net'le yaptığım bütün konuşmayı, bütün aldığım veriyi, aktardığım veriyi görebilecekti. Ama H T T P S olduğu için göremiyor. Bu güvenlik oluyor. Anonimite ise sizin hiçbir şekilde kimliğinizi ortaya çıkarmamanız. Yani internette dolaşıyorsunuz. Şu an ben bu internete shiftdelete nokta net'e erişirken bir I P adresim var ve bu I P adresim araştırılsa, portu araştırılsa falan filan geri dönüp beni bulabilirler. İşte bu anonimite oluyor. Ben bunu gizlemek istersem ne bileyim Tor'dan bağlanırsam, V P N kullanırsam, tabii onun da alt başlıkları var. V P N kullandığınızda direkt anonim olmuyorsunuz ama işte bunu tehdit modelleme rehberinde daha detaylı bir şekilde anlatıyorum. Mutlaka merak ediyorsanız gidin izleyin o videoyu. Bu da anonimite oluyor. Konu iOS mi daha güvenli, Android mi daha güvenli farklı bir şey. Konu iOS mi daha fazla mahremiyetinize önem veriyor, Android mi daha fazla mahremiyetinize önem veriyor farklı bir şey. Günün sonunda siz Android kullanıyorsanız custom ROM yüklediğinizde kesinlikle mahremiyetinize çok daha önem veren bir sistem kurabilirsiniz. Bunun hakkında işte custom ROM nasıl kurulur videosunda anlatıyorum. Bir de MicroG videosunda nasıl yapabileceğinizi anlatıyorum yine bunu. Devam edelim okumaya. Yani Apple veri satışlarıyla daha az ilgileniyor demek, bu iyi bir haber demektir. Ancak Apple uygulamalarının tüm verilerinizi topladığını da unutmayın. Birazcık çelişkili. <laughs> Devam edelim. Elimizdeki verilere ve yorumlarımıza baktığımızda birçok iOS ve Android sürümünü kıyaslamamız gerektiğini ve farklı bakış açılarıyla konuyu ele aldığımızda cevabın sürekli değişeceğini görüyoruz. Bu durum aslında her iki tarafın avantaj ve dezavantajları olduğunu bizlere gösteriyor. Bu sebeple özel yazılımlar yüklemeden gizliliğinizi korumak isteyen bir kullanıcıysanız Apple'a bağlı kalmanızı, Android tarafında da GrapheneOS gibi gizlilik odaklı sürümleri kullanmanızı öneriyoruz. GrapheneOS keşke herkes kullanabilse ama GrapheneOS sadece Pixel cihazlarda var. Bence siz iOS'te kullanıyor olursanız olun, Apple'da kullanıyor olursanız olun fark etmez. Tarayıcıya giriyorsunuz, tarayıcıdan dolaşıyorsunuz, oltalama saldırılarına yakalanıyorsunuz, mail kullanıyorsunuz, linkler geliyor. Güvenliğin mantığı sadece uygulama yüklemek değil. Evet, sadece uygulama yüklemek bazından bakarsak iOS görece daha iyi. Güvenlik bilinçli bir teknoloji tüketicisi olmak demek, teknolojiden anlamak demek. Yani çok derinlemesine değil ama temel seviyede. Bence bilinçli tüketici olmak önemli ve bu kanalda da tamamen biz bunu konuşuyoruz. Nasıl bilinçli bir teknoloji tüketicisi oluruz? Nasıl mahremiyetimize daha fazla önem veririz? Nasıl güvenliğimize daha fazla önem veririz? Bunları konuşuyoruz. Konulara önem vermek zorunda değilsiniz ama temel olarak bilmeniz sizin ileride başınızı yakmanızı önleyebilir. Ve bu arada bu videoyu çekmemin nedeni de tekrar e, videonun başında söylediğim gibi shiftdelete nokta net'e ya da bu makalenin yazarına sallamak değil. Nedenini göstereyim. Nedeni buradaki birçok yorum. Gelip okursanız insanların bu konu hakkında ne kadar bilinçsiz olduğunu görüyorsunuz. Geçen Technopat'ın Instagram sayfasında bir gönderi gördüm. Chrome'a acil bir güncelleme geldi. Mutlaka bunun yamasını yapın falan diye. Birisi aşağı yazmış işte ben neyse ki Opera kullanıyorum, neyse ki Brave kullanıyorum, neyse ki işte Edge kullanıyorum falan. <laughs> Diyorum yani önemli olan bilinçli olmak. Edge, Opera, Brave hepsi Chromium tabanlı. Yani Chrome'a gelen acil güncelleme hepsine geliyor. Dolayısıyla onları kullanıyorsanız da yapmanız lazım. E, Technopat <laughs> muhtemelen oraya e, not düşmesi lazımdı. E, günün sonunda bilinçli bir teknoloji tüketicisi olmaya çalışın. Teknolojiyi daha fazla anlamaya çalışın ve korkmayın. Korkacak çok bir şey yok. Bazı terimler işte H T T P S, uçtan uca şifreleme, tehdit modelleme, veri mahremiyeti, bunlar biraz komplike gibi geliyor olabilir bu başlıklara baktığınızda ama değil. Sadece birazcık öğrenmeye istekli olmanız gerekiyor. Hepsi çok basit açıklanabilir ve bu kanalda da elimizden geldiğince hepsini tek tek açıklamaya çalışıyoruz. Evet dostlar, siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce iOS mi yoksa Android mi daha güvenli? <laughs> Hepinizin yorumlarını aşağıda bekliyorum. Bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanında gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Philip Robert, H X V, Eren Seyfi, Alpa, Potemkin, Cin, İsmail Sarıkaya, Furkan Karataş, Murat Çabuk, Mayfrek, Taner Gergül, İyamar, Süper Kenel, Egen Kılıçarslan, Emre Reyhan, Süp Sehrayil, Nada ve yanında gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda YouTube platformu dışında destek olan maddi destekçilerimize de teşekkürler. Siz de yaptığımı seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek nokta me yan çizgi destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.